Sezen üç yaşındaydı, annesi babası ayrıldı. Ondan sonra çocuğum yanımda duruyordu. Anneannesiyim. Yani buraya da gelip gidiyordu. Ondan sonra işte büyüdü. Anne baba ayrı. Ne olacak çocuk? Anası baba, babası anne baba yanında ama babası da dışarılara gidiyordu, çalışıyordu. E annesiz bir çocuk. Halaları baktı, büyüttü. Yani yalan söylemeyeyim ben. Bana da geliyordu, ben de bakıyordum. E, çocuğum büyüdü, okula başladı. Liseye kadar gitti, meslek lisesinde okuyordu. Bu nerede karşısına çıktı, ne yaptıysa kızın beynini yıkadı. Kandırdı. Biz hep karşı çıktık. Bir duydum Sezen nişanlanacağım dedi. Telefon açtı bana, gel diye. Ben gelmiyorum dedim. Senin yaşın ufak. Oku, ayakların üstünde dur. Annen gibi olma. Bak baban işi yok, doğru dürüst. Annen öyle. Tamam nene, duracağım, hemşire olacağım. Bunlara bana söz verdi. Bu nasıl beynine girdi? Orada okulda kafeteryada mı çalışıyormuş, ne yapıyormuşsa. Orada kızı görüyor, aklına giriyor. Kızı kandırdı. Tecavüz edin, etmesine de hiç benim haberim yok. Nişan olmadan önce duydum. Karakola gittim, şikayet ettik. Şikayette hiçbir şey çıkmadı. Ne tutuklanma var, ne yargılama, ne savcılık, hiçbir şey yok. Sadece babasının elinde raporları var. Kızı vazgeçirtemedik. Nişan yaptılar. İşte bu namusumu temizleyeceğim, öyle vazgeçeceğim dedi. Çünkü bana tecavüz edildi dedi. Kendi rızanla mı olduğu yok dedi. Oldu, nasıl olduysa o yaptı dedi. Yani o kendi rızası bile olsa o çocuk daha on altı yaşındaydı. Bunu karakola şikayet ettiğimiz zaman o adam tutuklansaydı bugün Sezen sağ olurdu. Yani ölmezdi torunum. Kızım vazgeç, bir şey olmaz. O kadar tecavüze uğrayan insanlar var. Tutuklansın gitsin içeriye. Yok, bana laf, laf gelir. Ben evleneyim ondan sonra. Evlendi, düğün yapıldı. Çünkü yaşı ufak olduğu için nikah yapmadılar. Babası gide istemedikleri için. Belki evlenir geri alırız diye. Nikah yapılmadı, bilmiyorum onu. Çünkü ben biraz anneanne olduğum için, uzak olduğum için pek içini bilmem o kadar. Ama kız yine geliyordu benim yanıma. Liseye giderken okurken geliyordu, kalıyordu iki üç gün. Ondan sonra tekrar gidiyordu, gel, yine geliyordu. En son işte bu nişan olayda ben gittim ilk istemeye gelmişlerdi. Ben Sezen dedim, bunları kov evde. Kızım bak bu adam bir şeye yaramaz. Ben bu adamı hiç kanım almadı. Bu adam kötü bir insana benziyor dedim. Ben seviyorum dedi. Kızım nasıl sevgi? Sen çocuksun, daha on altı yaşındasın. Ya nasıl evlenirsin? Nasıl nişan yaparsın? Kız bizi dinlemedi. Utanıyormuş da. Ya utanacak ne var? Sen kendi isteğinle mi yaptın? Kendi isteğinle bile olsa onu yapmaması lazımdı. Çünkü yaşı ufak.
Ondan sonra ne her neyse nişan yapıldı. Düğün yapıldı. Düğün gecesi oğlanın annesi kavga çıkardı. Herkes evine dağıldı. Kızı git aldı götürdüler işte babasının annesine birlikte yaşıyorlarmış. Artık içim o kadar dolmuş ki konuşamıyorum bile. Her neyse kız hamile kalıyor. Evlendikten sonra. Sekiz aylık evli, yani imam nikahlı, beş aylık hamile. Bu kızı dövüyor. İki ay, üç ay önce. Gözünü morartıyor, kolunu morartıyor. Babası da duyuyor haklı olarak. Kızını alıp götürüp şikayetçi oluyor. Darp raporlarını alıyor. Ama hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece ona uzaklaştırma veriyorlar. Uzaklaştırma veriyorsan koruma da ver o zaman. Değil mi? Koruma falan hiçbir şey yok. Uzaklaşma, bu sürekli kızı takip ediyormuş. O gece de kızı almış götürmüş. Bahçeli bir yer. Aslında etrafı hep dolu olan bir yer. Gören varsa da görmedik diyorlar. Gecedir, karanlıktır diyorlar. Kızı alıp götürüyor orada. Kızla konuşuyor. Konuş artık kız istemiyorum diyor. Ne diyorsa arka sırtında bıçaklıyor kızı. yedinci ayın on altısından on yedi yaşına girecekti. Yani bunu yaptığı zulüm hiç kimse yapmadı. Karnındaki çocuğunu öldürdü. Çocuğun katil. İki çocuğu öldürdü. Yani iki çocuk, o da çocuk, o da çocuk. Hadi ona acımadın, kendi çocuğuna da mı acımadın? Demedin ya bu benim karım, karnımda benim çocuğumu taşıyor. Valla ben onun en ağır şekilde ceza almasını istiyorum. Böyle ağırlaştırmış değil, ağırlaştırmış müebbet versinler ona. Ki iki cinayette yargılansın. İçeride hiç çıkmasın. Sezen o toprakta çocuğuna yatıyorsa, çürüyorsa o da cezaevinde çürüsün. Şu an öyle bir şey yok. Ama birisini onların mahallede bir kişiyi tehdit ediyorlarmış. O Sezen'in gittiğini görmüş galiba onlar o oğlanla. O görmedim diye ifadelerini değiştir demiş, tehdit ediyorlarmış. Hap mı aldı, ne yaptı, ne kullandıysa bilemiyoruz. Hiçbir işi yok. Tehdit alıyormuş zaten, babana öldürürüz, halanı öldürürüz. Ya bırak öldürsünler. Seni öldürmesin. Bırak onları öldürsün.
Ama çocuk öyle.
Çocuk çocuk buraya getiriyordum. Telefon açıyordu. Sezen neredesin, ben geleyim. Ben bırakmıyordum evime onu. Buraya gelmesin Sezen diyorum. Söyle gitsin. Devlet korusun. Biraz kadınlar kendini korusun. Ya erkekler zaten zıvanada çıkmış. Erkekler zaten katil. Çoğu erkek katil. Çocuğunu öldüren, kadını öldüren, affedersin kız çocuklarına tecavüz edenler dışarıda şu an. Ceza almıyorlar. Adam üç kızına tacizde bulunuyor dışarıda. Ben bunu anlamıyorum. Yani kadınlara destek verilmesi lazım. Bak canımız yandı, başkasının canı yanmasın. Biz acı çekiyoruz, başkası çekmesin.
Ya ben torunumu o, o şekilde öldüren birinin cezaevinde kesinlikle çıkmasını istemiyoruz. En ağır şekilde ceza alsın iki cinayetten. Tecavüzden, dayaktan, darptan, içmekten, esrarcı hapçının biri çıktı sonra da. Daha önce de bir kızı taciz etmiş, sevgilisiymiş. Kızın fotoğraflarını çekip paylaşım yapıyormuş. Ben torunuma da aynısını yapmış. Kız uyurken resmini çekiyormuş. Başka birine etiketleyip şey, sayfalara atıyormuş. Adi herif, bu, bu kadın senin yanında. Sen o fotoğrafı senin evindeki çekmişsin. Niye yayınlıyorsun? Kız şimdi şu an babasının evindeydi o zaman. Kız babasının evine gidince bu sayfalara atıyor. Messenger mı ne diyor? Bir şey diyorlar. Messenger değil ya. Instagram mı ne? Ondan paylaşmış. Arkadaşlarına atıyormuş. Sezen beni aldatıyor. Sen seni nasıl aldatıyor? O resim nasıl sen eline geçti? Sen evindeki sen çekmiş. Kız uyurken kızım burada böyle çekiyormuş. Ya bu sapık hem sapık hem katil hem esrarcı hem, hem eroinci hem hapçı. Yapması gerekiyordu. Ona ceza vermesi lazımdı. Şu an o içeride olsaydı Sezen bugün sağ olurdu. O darp raporuna gidiyor ki gözüm morarık, raporum var, şikayetim var babanın. Neden gözaltına almadınız? Gözaltına alın ya, beş ay attın cezaevine. Bir şey yapmamışlar, sadece uzaklaştırma vermişler. Uzaklaştırma veriyorsun buna. O zaman elektronik kelepçe mi diyorlar, ne diyorlar? Onu takın o zaman. Uzaklaştırma budur. Kuru kuruna kapıya yaklaşma yüz metre bilmem kaç metre. Ama o olsaydı o evde çıktı o öterdi. Polisler de yakalardı, kız da kurtulurdu. Ne oldu? İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdılar. Niye kaldırdılar? Kaldırmayacaksın kardeşim, sen bunu kaldırmayacaksın. Kadınları koruyacaksın. Devlet kadını korumak zorunda. Devlet çocukları korumak zorunda. Benim torunum kadın değil, daha çocuktu o. Yani yirmi beş, yirmi altı, otuz yaşında değil. Onlar kadın. Ben torunum daha on yedi yaşına girmemişti. Çocuk da. Devlet çocuklara sahip çık- çıksın. O sözleşmeyi tekrar getirsin yerine. Yapmasınlar bunu. Çocukları, kadınları, kızları, gençleri hepsini korusun. Gittim odasına girdim, ağladım. Sezen kokusu var ya odada. Kızımın kokusu var orada. Kamuoyuna ne diyeyim, bize destek olsunlar. Bu işin peşini bırakmasınlar. İki üç günlük bir şey değil. Mahkeme belli olana kadar, mahkeme sürünce kadar yanımızda olsunlar. Savunsunlar Sezen'i. Yani bütün kadınları savunsunlar. Yani bu kadınlar öyle kolay yetiştirmiyor. Bu kadınlar anne ya. Bu kadınlar çocukların annesi. Bak to- torunum ölmeseydi, öldürmeseydi o da anne olacaktı. Bir bebeğine hangi anne mezara girdi ya? Benim torunum annesi bebeğiyle mezara girdi. En zor. Kamu, kamuoyu bu işin peşini bırakmasın.
Bizi yani yalnız da bırakmasınlar. Her zaman böyle yanımızda olsunlar ki, bize destek olsunlar ki o da en ağır cezayı alsın, bize içimiz biraz soğusun. Şu an içimiz soğumamış. Yani yanıyoruz içimiz, içimiz yanıyor. Yaşındayken terk edilmiş. Nereye terk edilmiş? Terk edilmedi ki, anne baba anlaşmadı, ayrıldılar. Çocuk babada kaldı, verildi babaya. Annesi geliyordu, bana geliyor, buraya geliyordu, annesi de görüyordu. Yani öyle bir kötüleme söylüyorlar, prim kazanıyorlar başka haberler. Böyle yalan haber etmek hoşlarına gidiyor galiba. Çünkü ben to Sezen ameliyat olunca annesi başında bekledi. Annesi yanındaydı. Sezen organlarını baba, ben ölürsem organlarımı bağışlayın, gözümü bağışlayın demiş. Sadece gözlerini bağışlamışlar. Çünkü iç organları parçalamış galiba. Onu bana söylemiyor. Ben artık dayanamıyorum ama ben anlıyorum. Kızım gözlerini bağışlamışlar. Kime bağışladığını bilmiyoruz. Onu öğreneceğim ben. Gidip o gözlere bakacağım. Yani Sezen'in gözleri yaşıyor. Çocuğum kendisi istedi. Ölümünü mü hissetti? Adam tehdit ediyor sürekli. Belki de onu hissetmiştir. Babası diyor daha önce de söylemiş. Şeyleri okuduk. Çocuğum iki senesi kalmış ki mezun olsun. Lise ikide aklına girdik. Çocuğumu kandırdı, aldı götürdü. Evlendikten sonra ben onu okutacağım dedi. Okuluna devam edecek dedi. Yalan. Yalan, kızı okula da göndermedi. Okulu hayatında bitirdi. Çocuğun hayatını toptan bitirdi, gitti kara toprağa koydu.